Yaklaşma çok.
Bak Hulusi bak.
Anneciğim havlar.
Nasıl zıplıyor.
Bak.
Bak.
Anneciğim nasıl havlıyor? Sakın yaklaşma bak.
Bak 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 kim geliyor, bak bak bak.
Hayır.
Bak kim geliyor bak. Bak hop. Hadi. Hop. Eymen geliyor Eymen. He. Hulusi. Hulusi bak. Hadi hop. Dur şimdi yesin ondan sonra dur. He, al. At şimdi havaya. At. Ha.
Aferin oğluma benim.
Yürü. <laughs> Şimdi öteki de isteyecek. Şu kapıyı açayım ben.
Hayır anneciğim. Yaklaşma. Yaklaşma sakın. Annem o köpek çok fena. Hayır sakın. Annem gelir hemen yanına sakın. Hayır anneciğim. Hayır anneciğim yaklaşma sakın kuzum. Aman. Orada dur annem. Azıcık geriye gel. Anneciğim ona belli olmaz, geriye gel. Yaklaşma sakın anneciğim.
Yeter. Tavuklar geliyordu. <laughs>
Kışa.
Babam tavukları doyuramadı bugün. <laughs>
Verdim sana, yeseydin ya. Al bunu ye.
Minicik ver bir tane.
Bana saldıran nerede?
Kış.
Acıkmış Peter, baksana nasıl yiyor. Bekliyor.
Hadi mama atın Peter'e.
Annem bana da ver.
Tamam vereceğim.
Al oğlum.
Baba şunları al.
Al tut. Şşt. Hop.
Ben de biraz daha.
Al.
Ver oğlum.
Al yakından at ama o kadar uzaktan değil. Çamur içinde değil.
Hayır hayır. Ha.
Tamam.
Yemiyor.
Tamam oradan şey kokusu almıyor lan.
Al bunları da.
Ne bu fıstıklanmış?
Ya onları aldık ama şey çıktı ya.
Koku mu çıktı?
Orada şey var. Al şunu. Bunu veremeyiz.
Ne var orada?
Orada böyle şey var. Kıymalı köfte var. Acaba yer mi köfte?
Evet tamam. Güzel. Hı? Ne kaldı?
Ya neden yemiyor?
Doymuş herhalde. Yer o.
Bak şiş yaptı.
Ha yedi galiba. Yedi yedi. Önce ah kuzum benim acıkmış, ben ne yapayım? O Peter'e getirdiğimiz ekmeği yiyor. <laughs> He? Bir kadar sabredemedi Hulusi. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ekmeği erişmeye çalışıyorum oğlum.
Ay canım. Nasıl istiyor ekmeği? Ben yaklaşıp da veremem ki.
Ben de veremem. Bir sopa baktım ama sopayı getiremiyorum.
Hayır anneciğim.
Sakın çok yaklaşma Hulusi.
Hayır.
Belli olmaz.
Dedem verir ona, yaklaşıp verir. Biz yaklaşmayalım oğlum. Ay kıyamam ya. <laughs>
Baba eremiyor ekmeği.
Evet. Bunlar da Sabahattin'i topluyor.
Ay orası ya.
Sen topluyorsun ha.
Annem sen ne yiyorsun oğlum? Peter'le ekmeğini mi bölüştün?
<laughs>
<laughs> Bir sana bir bana. <laughs>
Hı. Ah kuzum.
Öyle daha tatlı oluyor değil mi çocuk?
Tabii.
Yeter sakin.
Ama ay uzağa attın.
Bak bak baba bak bak ya.
Ah kıyamam. Tamam anneciğim, bekle, deden şimdi ona verir.
Tamam.
Bak bana sataşan.
Bak bak bak. Ah kıyamam kuzum benim.
Bak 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 erdi. Ah erdi.
Olur öyle.
Heh, aldı aldı. Bak gördün mü, aldı Hulusi.
Anne bana bir tane de
Yok ki, bitmiş.
İyi atacağım bakalım.
Annem yaklaşma kuzum, tamam mı? Aman anneciğim.
Eymen şunu at bakalım.
Hı?
O ne be? Ben.
Sen yeme sakın, at köpeği. Tamam mı? Atma. Yeme yani, şey o.
Heh.
Bozulmuş çünkü.
Yok, ne yaptırıyor?
Açacak mı? Sen de Eymen.
Ay ben ona bakamam.
Açacak mı Hulusi?
Atar o atar. Ver yengesi.
Hayır diyor.
<laughs> Adam atmayacak.
Peter yakala oğlum. Yakala.
Aa.
Vay bak.
At havaya.
Yedi mi? Ha. Al onu. At. Ha. Yedi. Al onu. At. Allah. İşte be çocuğum.
Aferin benim oğluma be.
Allah. At öyle. Ha. Çocuğun elinden olsa böyle yemez şerefsiz. Çocuğun elinden nasıl yiyor?
Ay ay ay.
Bak bak.
<laughs> Kıyamam.
Böyle. Bak.
Nasıl almaya çalış? Aferin sana.
Gördün mü?
<laughs> Nasıl zıplıyor gördün mü? Daha bile zıplar o, biliyor musun? Deden nasıl zıplatıyor onu? <laughs> Bak bekliyor.
Hop. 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 Çekil yerine.
Bak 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 ne yapıyor bak, çok acıkmış. Bak bak bak. Şaşkın şey.
Ay o etli ama ondan kokusunu aldı ondan.
Ya. Baksana et seviyormuş o da.
Evet.
Bak o ne yapıyor bak. Dedenin boyuna kadar oldu. Ay maşallah. Çok güzel.
Bunları şimdi yapacağız. Böyle.
Onun da tabağı var anneciğim. O da tabağından yiyor. Bak tavuklar da geldi. Onlar da kırıntıları yiyor galiba. <laughs> Dedenin tavukları.
Kurabiye. Kurabiye falan mı?
Anne süt içiyor.
Bak ekmeğini almış çıktı.
Pis su içiyor. Pis tavuk.
Ay.
Pis tavuk.
<laughs>
Evet, pis tavuk.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Evet. Ne yapacağız?
Ben de ondan yiyeceğim diyor yine.
Dur şimdi köpeğe vereceğiz gene.
Bak nasıl geldi gördün mü?
Benim Ama köpek elini.
İşte.
Bu tavuklar hep aç, hep Peter'inkileri yemek istiyorlar.
Hop.
Ama ben de yavaş.
Aferin sana.
Nasıl yaptı? Nasıl?
Ama ben de yavaş.
Nasıl yaptı? Nasıl yaptı? Hadi.
At bakalım.
Havaya. Böyle böyle değil. Böyle böyle.
Arkaya doğru atıyor havaya değince.
Bak. Bak şimdi bak. Bak bak. Hop.
Bak. Aferin.
Aha.
Ah, tutamadı.
Eyvah kaptıracağız şimdi.
<laughs>
Hop.
Ah, aferin sana.
Gördün mü? Hop.
Bak nasıl yakaladı Peter, gördün mü?
Dur dur. Al şimdi. Al şimdi neyse.
Aa, suya gitti. Aldı.
Gördün mü?
Bak yemiyor.
Gördün mü?
Yufka yiyor, yufka.
E yemez tabii. Çamurun içine attın.
<laughs> Yufka yiyor bak.
Ben de anlamıyorum.
Annem eve gidince
Eve gidince, eve gidince. Evde var.
çocuk gezmekten acıktı.
Hadi.
Peter. Bak ha, bak nasıl ağzına veriyor deden, gördün mü?
Gördün mü?
Ben de.
Dur, dur acele etme yesin ondan sonra.
Allah değişti.
<laughs> Kaptırdık.
Heh, tavuklar kapıştı.
<laughs>
<laughs> Kaptılar. <laughs> Peter'in ekmeğini kaptılar tavuklar. <laughs> Anneciğim yanlış yere yattın. <laughs> Bak bak. Annem ne kadar yaklaştı sana, gördün mü?
Hadi gel.
Ben çok korkuyorum Peter'den.
Gel. Gel.
Bak tavuklara kaptırdım Peter'in mamasını.
Hadi gel.
Hadi onlar da yesin.
<laughs> Nasıl kaçtılar?
Hadi gel.
<laughs>
Hadi gel.
Bak aferin.
Hadi gel. Hadi gel.
Oo.
Hadi gel.
Bakalım.
Hadi gel.
Ben sandalyede inmişim.
Ya tersene.
Evet annem. Annem sakın bak sandalyeden düşersen Peter sana gelir ısırır seni. <laughs> Sen uslu uslu otur, tamam mı? Bak evine gitti.
Evine.
Evet.
Bunun adı ne uyuyor?
Orada maması var. Deden ona mama koydu oraya. Tabağından yemeğini yiyor.
Yemeğin.
Evet. Sonra orada uyuyor, biliyor musun o gece?
Peter ne kadar sakinleşti. Karnı aç olunca biraz agresif oluyor demek ki oğlum.
Orası
Evet. Ama ben yine de çok korkuyorum ondan. <laughs> Evet.
Oradan da
Peter bize merhaba desin.
Merhaba.
Merhaba Peter.
Merhaba.